Herkese merhabalar arkadaşlar. Neredeyiz? Karaburun Balık Mezatı'ndayız. Karaburun Balık Mezatı İzmir iline 100 kilometre uzaklıkta bulunuyor. İskele Mahallesi'nde, limanın tam karşısında. Her gün haftanın 7 günü saat 11.30'da balık satışına başlanıyor burada. Şimdi biraz balıklarımıza neler varmış. Evet.
200 lira öteki.
Lahozlarımız var, görüyorsunuz. Bir tane lahozun yanında antenimiz var. Bir de fangirimiz var. Burada lipsosumuz var. Çorbalığı güzel olur. Burada da topan kefal havyar var içinde. Havyarı çıkarılıp kurutulacak ya da yaşta pişirilip yenebilir. Burada karışık bir balığımız var. Bunlar da tavalık arkadaşlar. Hep tavalık bu balıklar. Gördüğünüz balıklar. Kırlangıçlar var. Çorbası, buğulaması, belki yapılabilir. Burada dil balıkları var. Çok enfes olur arkadaşlar. Dil balıkları tavada enfes olur. Şişte yapılabilir. Şiş ızgara. İşte lidakilerimiz var. Bunlar da tavalık balıklarımız arkadaşlar. Burada kefallerimiz var. Sarı kulak kefallerin irileri 250 lira, küçükleri 200 lira. Topan kefaller de 250 lira. Mezat başlıyor, hayırlısı olsun.
Evet, hoş geldiniz. Adabey ile başlıyoruz. 650 gram 250 lira böyle. 250 yaz. Tabak. Evet. Hayır, Adabey, Adabey. Tabak yazacağım. Evet, 1,5 kilo bir havyarlık yapımız var, 600 lira böyle.
Yaz.
600, 650, 700, 750, 750.
700.
Yaz. Tabak. Evet, çıpra sargoz karışık 1 kilo 450 lira böyle. 450. Evet. Oraya mı geçeyim? Tamam, geçeyim. Evet, 8 kilo 250 gram lahoz 12.000 lira. 5 kilo 250 gram lahoz 7500 lira. Antenimiz var bir tane. 1 kilo 250 gram 2500 lira. 2500. 650 2500 yaz rota değil mi? Rotaya yaz. Evet. Fangir var 650 gram 1000 lira. 1000 yaz rota. Evet, karagözlerimiz var. 800 gram 300 lira. Dil 750 gram 1200 lira. 1200.
Yaz yaz.
Kime?
Yaz.
Tabak yaz. 550 gram değil 600 lira. Yazıyor.
Sen bilirsin. Evet, deniz çupra 950 gram 500 lira. Lidakiler var 550 gram 250 lira. Karışık bir tabağım var 800 gram 150 lira. Kırlangıç 950 gram 400 lira.
Yaz bana.
Yaz. Kırlangıç 850 gram 300 lira. Evet, mezat bitmiştir.
Evet, mezat bitti. Pardon. Evet arkadaşlar, mezat bitti. Lahozlar duruyor. Şimdi balıklar satılıyor burada artış olmadan mezat bittiği için tabak fiyatlarından.
Alırsın abi 500'ü. Bir dakika şey, 450 lira alıyorsunuz.
Satış devam ediyor. Bugün de fırtına vardı arkadaşlar. Fırtına sert esti. Burası kuzey olduğu için çok fırtına tutar. Onun için balık durumu biraz daha azdı. Görüldüğü gibi. Devam ediyor satış.
Bu 340 gram.
Bu botarga kefal yumurtası kurutulmuş 4500 lira. Kilosu 4500 lira arkadaşlar. Botarga'nın, havyarının görüldüğü gibi mezatta bulunuyor. Buradan alınabilir. Evet, şuraya bakalım. Şurada da kefallerimiz var.
Zamanı ama topanı tutmaz.
Kefallerimiz sarı kulak 200 lira.
Temizlemesi yapılıyor arkadaşlar mezattan sonra.
Büyükleri 250-250 lira erkek kefaller.
Ücret karşılığı temizliyorlar mezattan sonra.
Kupezlerde 200 lira sanırım bu tabak. Bu ne kadar abi? 150. 150 lira. Burası 150 lira. Uygun. Bunlar mezata girmeden satılıyor arkadaşlar burada.
Bunun kilosu ne kadar?
Melanur ne kadardı?
150'ymiş abi. Şimdi sordum.
200 lira.
Yeni nasıl bir balık acaba yeni?
Evet arkadaşlar, 150 liraymış.
Öbürüne erken gelip sıraya mı giriliyor? Ben şu
Bunu şimdi Aycan abi söyledi.
Çıkaracağım. Şurada karnı tartıyor, şurada oraya alacağım.
150 lira kupes.
Tamam.
karşıdayım ben.
150 melanur.
Şu solukacının altından karnı, solukacının altından şöyle solukacın altından yağ zaten bir şey yok orada.
Sarı kulağın küçüğü 200, büyüğü 250, kefaller de 250 lira.
Pulunu temizle, tamam.
Bunlar mezata girmeden satılıyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir mezatın daha sonuna geldik. Bu videoyu izleyen herkese yurt içi ve yurt dışından teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun. Yine en kısa zamanda yeni bir videoda sizlerle olacağız. Yeni güzel balıklarla, Ege'nin en güzel balıklarıyla sizlerle olmaya çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiyle, saygıyla kalın.